Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda Hikmet Bey'in kendine gelip Melike ile evlenmesini isteyenler ve yeni sezonda artık Cavidan'ın sonunun gelmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, sizce Hikmet Bey ile Melike yeni sezonda evlenmeli mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Ve yaşanan tüm olaylardan sonra ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Cavidan Reyhan ile Emir'e yaptığı tüm oyunlar yeni sezonda ortaya çıkacak mı? Ve Cavidan düştüğü hastalık yüzünden yeni sezonda sonu gelecek mi? Ve geçtiğimiz sezonda yaşadığı kötü olaylardan sonra yeni sezonda Hikmet Bey kendine gelip Melike ile yeni bir hayat kuracak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar yeni sezonda Melike ile Hikmet Bey'i, Kemal ve Narin'i, Emir ve Reyhan'ı mutlu görmek isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan ve kafalarını iyice karışmaya başladığı Yemin dizisinde yeni sezonda Hikmet Bey kendine gelmesiyle beraber artık Yemin dizisindeki tüm düzeni değiştirmeye başlayacak. Ve Hikmet Bey tüm kötülerin sonunu getirmesiyle beraber Melike ile yeni sezonda yeni bir hayat kurmak isteyecek arkadaşlar. Ve Melike ile yeni bir hayat kurmak isteyen Hikmet Bey ise Melike'den de olumlu yanıt alacak. Ve Melike'den de olumlu yanıt alan Hikmet Bey ise yeni sezonda Cavidan'dan boşanacak ve Melike ile evlenecek arkadaşlar. Ve yaşanan bu olaylarla beraber yeni sezonda az da olsa Yemin dizisinde bizi mutlu ve güzel bölümler bekliyor olacak. Ve siz de yeni sezonda Kemal ve Narin, Melike ile Hikmet Bey evlensin diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.